24. Pencere. La ilahe illa huve kullu şeyin halikun illa veçhe lehul hukmu ve ileyhi turcaun. Mevt, hayat kadar bir bürhan-ı rububiyettir. Gayet kuvvetli bir hücceti vahdaniyettir. Ellezî halakal mevte vel hayah delaletince, mevt, adem, idam, fena, hiçlik, failsiz bir inkıraz değil, belki bir fail-i hakim tarafından hizmetten terhis ve tahvil-i mekan ve tebdil-i beden ve vazifeden paydos ve hapsi bedenden azat etmek ve muntazam bir eseri hikmet olduğu birinci mektupta gösterilmiştir. Evet, nasıl zemin yüzündeki masnuat ve zihayatlar ve hayatlar zemin yüzü bir sani hakimin vücubu vücuduna ve vahdaniyetine şehadet ediyorlar. Öyle de o zihayatlar ölümleriyle bir hayy-i bakînin sermediyetine ve vahidiyetine şehadet ediyorlar. 22. sözde mevt gayet kuvvetli bir bürhan-ı vahdet ve bir hüccet-i sermediyet olduğu izah ve ispat edildiğinden şu bahsi o söze havale edip yalnız mühim bir nüktesini beyan edeceğiz. Şöyle ki, nasıl zihayatlar vücutlarıyla bir vacibül vücudun vücuduna delalet ediyorlar, öyle de o zihayatlar ölümleriyle bir hayy-i bakînin sermediyetine, vahidiyetine şehadet ediyorlar. Mesela yalnız bir tek zihayat olan zemin yüzü, intizamatıyla, ahvaliyle saniyi gösterdiği gibi, öldüğü vakit, yani kış, beyaz kefeniyle ölmüş o zemin yüzünü kapamasıyla, nazarı beşeri ondan çeviriyor. Veyahut nazar, o giden bahar cenazesinin arkasından maziye gider, daha geniş bir manzarayı gösterir. Yani her biri birer mucize-i kudret olan, zemin dolusu bütün geçen baharlar misüllü, yeni gelecek birer harikayı kudret ve birer hayattar zemin olan, bahar dolusu hayattar mevcudat arziyenin gelmelerini ihsas ve vücutlarına şehadet ettiklerinden, öyle geniş bir mikyasta, öyle parlak bir surette, öyle kuvvetli bir derecede bir Sani Zülcelal'in, bir Kadir-i Zülkemal'in, bir Kayyum-u Baki'nin, bir Şems-i Sermedi'nin vücubu vücuduna ve vahdetine ve beka ve sermediyetine şehadet ederler. Ve öyle parlak delaili gösterirler ki, ister istemez bedahet derecesinde "Âmentu billahil vahidil ehad" dedirtir. Elhasıl ve yuhyil arda ba'de mevtiha sırrınca, hayattar bu zemin, bir baharda saniye şehadet ettiği gibi, onun ölmesiyle zamanın geçmiş ve gelecek iki kanadına dizilmiş mucizat-ı kudretine nazarı çeviriyor. Bir bahar yerine binler baharı gösteriyor. Bir mucize yerine binler mucizat kudretine işaret eder. Ve onlardan her bahar, şu hazır bahardan daha kati şehadet eder. Çünkü mazi tarafına geçenler, zahiri esbaplarıyla beraber gitmişler. Arkalarında yine kendileri gibi başkalar yerlerine gelmişler. Demek esbab-ı zahiriye hiçtir.
Yalnız bir Kadir-i Zülcelal onları halk edip hikmetiyle esbaba bağlayarak gönderdiğini gösteriyor. Ve gelecek zamanda dizilmiş hayatlar olan zemin yüzleri ise daha parlak şehadet eder. Çünkü yeniden, yoktan, hiçten yapılıp gönderilecek. Yere konup, vazife gördürüp sonra gönderilecekler. İşte ey tabiata saplanan ve bataklıkta boğulmak derecesine gelen gafil! Bütün mazi ve müstakbele ulaşacak hikmetli ve kudretli manevi el sahibi olmayan bir şey nasıl bu zeminin hayatına karışabilir? Senin gibi hiç ender hiç olan tesadüf ve tabiat buna karışabilir mi? Kurtulmak istersen, tabiat olsa olsa bir defteri kudreti ilahiyedir. Tesadüf ise cehlimizi örten gizli bir hikmet-i ilahiyenin perdesidir de hakikata yanaş. 25. Pencere. Nasıl ki madrup elbette daribe delalet eder, sanatlı bir eser sanatkarı icap eder, velet validi iktiza eder, tahtiyet fevkiyeti istilzam eder ve hakeza, bütün umur-u izafiye tabir ettikleri, biri birisiz olmayan evsaf-ı nisbiye müsüllü, şu kainatın cüz'iyatında ve heyet-i umumiyesinde görünen imkan dahi vücubu gösterir ve bütün onlarda görünen infial bir fiili gösterir ve umumunda görünen mahlukiyet halikiyeti gösterir ve umumunda görünen kesret ve terkip vahdeti istilzam eder ve vücub ve fiil ve halikiyet ve vahdet bilbedahe ve biz zarure mümkün, münfail, kesir, mürekkep, mahluk olmayan, vacip ve fail, vahid ve halik olan mevsuflarını ister. Öyleyse bilbedahe bütün kainattaki bütün imkanlar, bütün infialler, bütün mahlukiyetler, bütün kesret ve terkipler bir zat-ı vacibül vücud, fealül lima yurid, halik-ü külli şey, vahid-i ehade şehadet eder. Elhasıl nasıl imkandan vücub görünüyor, infialden fiil ve kesretten vahdet, bunların vücudu onların vücuduna katiyen delalet eder. Öyle de mevcudat üstünde görünen mahlukiyet ve merzukiyet gibi sıfatlardaki saniyet, rezzakiyet gibi şenlerin vücutlarına kati delalet ediyor. Şu sıfatın vücudu dahi biz zarure ve bilbedahe bir hallak ve bir rezzak sani rahimin vücuduna delalet eder. Demek her bir mevcut taşıdığı yüzler bu çeşit sıfatlar lisanıyla Zat-ı vacibül vücudun yüzler esma-i hüsnasına şehadet ederler. Bu şehadetler kabul edilmezse mevcudatın bütün bu çeşit sıfatlarını inkar etmek lazım gelir.